Dostlar, MK'dan selamlar. Yine yeniden İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'undan siz değerli takipçilerimize yeni bir video çekmek için hazırlandık. Bugün sizlere çekeceğimiz tüfekler domuz avlarında kullanabileceğiniz slug namlu. Yani mobil şoksuz veya mobil şoklu 61 santim domuz avında kullanabileceğiniz slug veya slug cantilever namlulu tüfekleri tanıtacağız. Tanıtım yaparken birçok marka model var. Öncelikle sayalım hangi markaları satıyoruz. Bir kere Hulu var Muhammed, Ata var, Armsan var, Aktaş var, Hatsan var, Retay var, Sarsılmaz'ın tüfeği var. Ondan sonra saymadığımız var mı? Birkaç model daha var. Bunlarla alakalı, bunlar bir kere bizim favori tüfeklerimiz. Beğendiğimiz, işte düşük bütçeli, yüksek bütçeli, markalı tüfekler. Beğendiğimiz böyle gerçekten uzun yıllardır sattığımız ve müşterilerden tam not alan tüfekler. Bunlardan birkaç tanesini tanıtacağım. Şimdi 2025 domuz avı sezonu açıldı. Müşterilerimiz geliyor. Yeni tüfek almak isteyenler, tüfeğini değiştirmek isteyenler, fişek almak isteyenler, muhabbetler koyu yani. Şimdi öncelikle en çok satan tüfeklerimizden bir tanesi üzerinde domuz gravürü bulunan Armsan'ın A612 Slug Boar diye tabir edilen domuz tüfeği. Tüfeğimiz 61 santim namlu. Namluda mobil şok yok. Armsan'ın Penoma modellerinde, Penoma Slug modellerinde mobil şok mevcut. Bu tüfekte mobil şok yok. Slug yani mobil şoksuz namlu. Namlu cantilever. Üzerinde 22 milim Picatinny ray var. Gez arpacık da mevcut. İster Picatinny ray'a red dot uygulaması yapıp kullanabilirsiniz. İsterseniz gez arpacıkla kullanabilirsiniz. Bu tüfeğimizde ekstra dediğim gibi tüfeğin üzerinde sarı tetik, sarı işlemeli domuz gravürü var. Diğer tarafında da domuz gravürü var. Bu tüfek şimdi arkadaşlar bazen diyor ki ya işte tüfeği incelemeden, tam aklında tutmadan niye video çekiyorsun? O kadar çok model var ki, gün içinde o kadar çok model satıyoruz ki birbirine karıştırabiliyoruz. İskender abi, bu tüfek 4+1 miydi?
5.
5+1, evet, 5+1. Bazıları diyor ki işte niye soru soruyorsun? Ya işte ben bu işin profesörüyüm demiyorum. Ben avcılıkla yapabildiğim kadar yapıyorum. Esnaflıkla yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Ama ben video çekerken gerçekten doğal olsun diye hiçbir zaman ya ben şu tüfeğin videosunu çekeceğim, bu tüfekle alakalı oturayım, işte bakayım nedir ne değildir. Bunu yapmıyorum. Bunu uygun da görmüyorum. Ben bildiğim kadar anlatıyorum. Bu tüfek 5+1. Bu tüfekte bir özellik var Muhammed. Red Dot taktığın zaman her tüfekte cantilever olabiliyor ama bu tüfekte asansör dipçik var. Yani yukarı doğru dipçiyi yukarı doğru yakından çekebilirsin. Bak şurada iki tane alyan var. Alyanı açtığın zaman bu dipçiğin şu yanak kısmı yukarı doğru hareket edebiliyor Muhammedciğim. Tüfeğin omuz oturması, omuz görseli çok iyi. Bak nişan aldığın zaman, gez arpacıkla nişan alacağın zaman şuradaki kanalı görüyorsun değil mi? Bu kanalın içerisinden çok rahat gez göz yapabiliyorsun.
Armsan hızlı dolum, hızlı boşaltma özelliğine sahip. Yani fişekleri şarjöre sürdünüz, çektiniz, bıraktınız, hemen fişeği alır. Alttan ekstra bir ikinci ilave düğme ihtiyacı duymaz. Şöyle Armsan'ımızı koyalım. Armsan A612 Slug Buhar. İlk 5 tüfekten bir tanesi. İkincisi yine aynı tüfeğin Armsan Peno modeli. Çok satan bir model. Şimdi Peno modelinin el kundağı biraz geniş. Elleri ufak olanlar tutmakta zorlanabilir. Onlar için 612 ideal. Ama elleri büyük olan insanlar da Penoma'yı çok rahat tavsiye edebilirim. Penoma'da diğer tüfekten harici yine 5+1. Tüfeğin dipçik mesafe boyu bir tık daha uzun. Cut-off var. Ekstra bir de çift piston var. Ekstra içinde bir ilave piston var. Pistonu değiştirebiliyorsunuz. Bu tüfek de cantilever. Bunda mekanizma parlak yapılmış. Bu tüfekte mesela mobil şok uygulaması var Muhammed. Namlusu 61 santim, mobil şoklu bir namlu. Düz slug değil. Ama slug namlu performansını çok rahat alabilirsiniz. Bunun yanı sıra bütçem düşük, güzel çalışan bir tüfek olsun ama düşük bütçeli olsun diyorsanız Hatsan Escort'un cantilever'lısı da var, normali de var. Yağlı kundak. Hatsan Escort Supreme. Yine bu tüfek slug namlu, mobil şoksuz namlu. Bu tüfek de 5+1. Üzerinde ayarlanabilir. Gez sistemi var. Mesafe atışlarına göre ayarlanabilir. Gezi yukarı aşağı kaldırabiliyorsunuz. Uygun bütçeli bir tüfektir. Uzun yıllardır satmış olduğumuz bir tüfek. Mesela şu sistemin başka bir tüfekte yok. Bunda cut-off özelliği var Muhammed. Mekanizmayı kurdun. Düşürme mandalı değil, düşürme mandalı şurada bak. Parmağınızı şuradan sürmeniz yeterli. Mekanizmayı düşürüyor. Üçüncü tüfeğimizi tanıttık. Slug namlunun genel özelliği tek kurşun atmak üzere yapılmıştır. Namlu boyları 61 santim, 4+1 veya 5+1 şarjör kapasitesine var ama bunları avda 2+1 kullanabiliyorsunuz. Direkt 2+1 olarak gelen bir tüfeğimiz Muhammed. Atavenza. Yine elimde Aktaş'ın hibrit modeli var. Tüfek slug namlu, mobil şoksuz ve namlu et kalınlığı çok iyi Aktaş'ta. Bu tüfek hibrit döner kafa. Cantilever namlulu. Penoma gruplarında saz desenli olanlar var. Kinetik sistem isterseniz iki tüfek var. Hull Renova ve Ata'nın Neo'su. Bunlar şu anda slug namlu, cantilever'sız, cantilever'lı bir şekilde alabiliyorsunuz. Domuz avında kullanabileceğiniz, performans alabileceğiniz, üzerine red dot takmak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim cantilever slug. Red dot ben Kullanmıyorum. Bazı müşterilerimiz Red Dot'u avcılıkta kolaya kaçmak olarak algılıyor. Bazı müşterilerimiz hiç ben diyor gez arpacıkla yaparım. Red Dot kullanmak istemiyorsan direkt slug namlu, gez arpacıklı slug namluyla işini görebilirsin. Red Dot çeşitlerimiz de bu ara ömür boyu garanti Red Dot işte Vortex'tir, Sig Sauer'dır. Yani birçok markanın var. Red Dot'larımız da var. Arkadaşlar satmış olduğumuz, tanıtmış olduğumuz tüm ürünleri mkav.com web sitesinden girip inceleyebilirsiniz. Fiyat, performans, kilogram, özellik, anlatmadığım birçok özelliğini orada görebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.